Ne istersiniz, neler? Özellikle gençler hoş geldiniz. Kütüphane haftamızın ilk konuğu sizlersiniz. Size kütüphaneyi tanıtmak ve buradaki kitaplara okuma alışkanlığı kazandırmak, nasıl üye olabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğiz. Kütüphanemizde yaklaşık 20.000 üzerinde bir kitap arşivimiz var. Çeşitli çeşitli bölümlerde bunlar. Tabii etrafınıza baktığınızda görebilirsiniz. Siz annelerinizi alıp burada okuma alışkanlığı geliştirebilirsiniz. Bizim hem okul öncesi ve okul dönemi kaynak kitaplarımız elimizde mevcut. Size de okuma alışkanlığı kazandırmak için ileride sizin hayatınızda olmazsa olmaz kitabı size aşılamak için bizim de bunu kendimize görev ediniyoruz.
Hemen dağıtma içgüdüsü olarak.
İstediğiniz kitabı seçiyorsunuz. Götürebiliyor muyuz eve?
Tabii ki.
Evinize götürüyorsunuz. Sonra onu anneniz babanız okuduktan sonra sizlere.
Evet.
Değiştirebilirsiniz arkadaşınızla.
Tek tek inceleyin böyle.
Gördünüz mü?
Ben öyle istiyorum.
3 boyutlu. Bunları evinize götüremezsiniz ama burada incelersiniz.
Yeşil dev miydi onun adı?
Nisa. Nisa.
Hadi sırayla çevirin.
Okyanus hayvanları.
Wow, muhteşem.
Oo.
Vantuz muydu?
Evet, iğneli vatoz.
Vatos. Wow. Şu köpek balığının ağzını gördünüz mü? Sonra bakmak ister misiniz kızlar siz?
Bak.
Gelin bakalım.
Gördün mü bak?
Bunun adı T-Rex.
Güneş sistemimizi gördün mü burada?
Ben sana yenisine bak. Bak bol bol sallanıyor, gördün mü? Dur. Bak salıncak sallanıyor.
Ne o? Kırmızı göz.
Tamam mı?
Oo.
Sana hayvan
Bırakın.
Bunu değiştirelim mi?
Sadece bir kişi açsın.
Oradan alamayız.
Burada 20 bini aşkın kitap sayımızın olduğu bir arşivimiz var. Konyaaltı Belediyesi Kütüphanemizde. Burada çocuklara okuma alışkanlığı kazandırma, gerek değerler eğitimi, en başta bizim savunduğumuz şey de o. Değerler eğitimiyle beraber çocuklara kitap tutkusunu aşılamak istiyoruz. Çünkü okumuş toplumların ne kadar çağdaş olduğunu çok çok iyi biliyoruz. Ve bunun için de çocuklarımızla beraber gençlerimize nasıl okuma alışkanlıkları kazandırılır? Sınav gruplarımız var. Sınav gruplarına nasıl etki yaparız? Bunları açtık. Bugün çocuklara görsel ana sınıfı okulu grubumuz vardı. Görsel ağırlıklı kitapları verdik. Kütüphaneye nasıl üye olabilirler? Onlardan bahsettik. Nasıl onlara okuma alışkanlığı, çok farklı tepkiler aldık. Mesela bazı arkadaşlarımız dinozorlarla ilgili çok güzel. Kimileri okyanus hayvanları ile ilgili, kimisi Atatürk'le ilgili. Çok çok önemli bunlar. Yani o özelliklerini aslında bilip o okuma alanlarında daha uzmanlaşıp okuma alışkanlığını kazandırabiliriz. Bunu da gözlemledik iyi bir şekilde. Belediyemizin çok önemli bir kampanyasını başlattık Eylül ayında. Atıl kitapları evlerden toplayıp tekrar kütüphanemize kazandırdık. Burada da sınav grubu kitapları vardı. Hiç çözülmemiş ve az çözülmüş kitapları aldık. Burada ücretsiz şekilde üniversite sınavına hazırlanan arkadaşlarımıza temin ettik. İnanılmaz bir dönüşler sağladık. Bunun için de çok çok mutluyuz. Arkadaşlarımızla yaklaşan sınav döneminde de başarılar diliyoruz. Yani kütüphanemiz haftanın 6 günü açık. 8.30-5.30 saatleri arasında. Herkesi kütüphanemize bekliyoruz.